Bugün evet arkadaşlar, bugün sizlerle Brawl Stars videosu çekeceğiz. Umarım güzel bir video olur. Oyunumuzdayız. İşte kupa ödülümüz var. Ben hemen maçıma gireceğim. Bu arada sekiz bitle hiç girilmiyor ama ben giriyorum. Bu arada hızlı koşan biriyle en az Crow'la girilir, Daryl'la. Ama ben giriyorum işte. Çok vuruyor. Adamları kolay öldürebileceğimizi düşünüyorum. Ama hiç yükümüz yok şu ana kadar. Şu an büyük olduk ama daha çok az. Öldük ya. Olamaz böyle bir şey. Hemen şunu alacağım. Hemen beam'e basıyorum bunu. Hemen beam'i yükselteceğim. Üç, artık üç seviye olsun yani. Hmm, şimdi ne yapsam? Gördüğünüz gibi sol alt köşede yirmi dört küçük kutu, bir büyük kutu var. Arkadaşlar kulübümüz bu. Ben üç D'ye gidiyorum. Kulübümüz bu. Gelmeyi unutmayın. Hmm, güzel bir kulüp. Yani gelmeyi unutmayın. Hmm, kaç dakika var hemen gelmesine bir bakalım. Yeni daha bir gün var. E sizlerle diğer iki videoda açacağım bu, bu şey, şeyleri. Ee, küçük kutuları ve büyük kutuları. Evet arkadaşlar, videomuzun sonuna geldik. Umarım güzel bir video olmuştur. Kanalıma abone olup bildirimleri açmayı unutmayın. Hepinizi çok seviyorum. Ve bay bay.